Yaşamlarında mutsuz olan kişiler, hayatlarında yaşamlarını değiştirmek isteyen kişiler, ilişkilerinde, evliliklerinde tatminsiz olan kişiler, hedefleri olan ama bu hedeflerine nasıl ulaşacaklarını çok da fazla seçimlerini yapamayan kişiler, sınav kaygısı, dikkat eksikliği yaşayan kişiler, iş yerinde, ilişkilerinde çözüm bulamamış kişiler yaşam koçlarından destek alabilirler. Aslına bakarsanız yaşam koçlarıyla çalışmak hayatımızın her alanına pozitif bir farkındalık getirir ve bu farkındalık hiç de fark etmediğimiz eksik yanlarımızı görmemizi sağlar ve bu eksik yanlarımızı aslında içimizdeki kaynaklarla güçlü yanlarımıza dönüştürerek kolayca hayatın içinde çok daha keyifli bir yol almamızı sağlar.